Selam, hoş geldin. Ben Seçil. Bu podcast yayını ile niyetim dinleyenlere yastan yaşama açılan bir kapı aralayabilmek üzere ilham ve destek olabilmek. Lütfen bu yayını ihtiyacı olanlarla paylaşın. Şimdi birlikte derin bir nefes almaya ve yas, yaşam, ölüm, kadim öğretiler ve meditasyon konularına dalmaya ne dersin? Ayrıca online'da olsa kalp kalbeyiz. Nefesname nokta com sayfama abone olduğunuzda yas ve meditasyon çemberlerinde buluşabiliriz. Irvin Yalom kitabının bu bölümünde ölüm anksiyetesi ve ölüm anksiyetesinin giderilmesinde pişmanlık hissinin nasıl pozitif bir rol oynadığından bahsetmiş. Bu bölümü okumaya geçmeden önce eğer bir yakınınızı kaybettiyseniz bu kayıp sonrasında içinizde canlanan hisleri ve duyguları biraz yeniden hatırlamanızı isteyeceğim. Çünkü genellikle bir kayıp yaşadığımızda e, bu kişi özellikle çok yakınımızda olan, yakın ilişkide olduğumuz birisi ise, belki aileden birisi, hemen bu kaybın ardından yaşanılan derin üzüntü, acı ve özlem gibi duyguların yanı sıra aynı anda içimizde yaşama dair isteklerimiz ve arzularımız da canlanmaya başlıyor. Ve bu his genellikle suçluluk duygusuna yol açıyor. Çünkü bir acıyı yaşarken aynı anda kendi hayatımızla ilgili isteklerimiz ve hayallerimiz oluşmaya başladığı için bunu kendimize yakıştıramıyoruz. Bunu bencilce bir his olarak etiketliyoruz. Bu da yaşadığımız aslında e, kaybın acısını daha da e, zor bir hale getiriyor. Çünkü o anda bir yası yaşayabilmek için kendimize Alan açmaya ihtiyacımız varken bu tür duygularla daha da sıkışık bir yere kendimizi hapsetmiş oluyoruz. Diğer taraftan da şöyle bir his olmaya başlıyor. Ölen kişiye dair, onunla olan ilişkimize dair pişmanlıklar. Keşke hayatta olsaydı şöyle davransaydım gibi ya da kendi hayatımıza ilişkin, yani geride kalan kişinin kendi yaşamıyla ilgili canlanan isteklerine ilişkin pişmanlıklar. Bu pişmanlık da çift taraflı oluyor. Tıpkı yaşam ve ölüm gibi. Nasıl ki yaşam ve ölüm madalyonun iki yüzüyse ve madalyonun tek yüzü olması imkansızsa bu hisler de aynı anda geliyor ve biraz e, karmaşık ve çetrefil bir yere sokuluyormuş gibi hissediyoruz o zaman. Bütün bu hisleri her şeyden önce çok insani hisler olarak algılamak çok önemli. Çünkü bir kaybın ardından bir idrak oluşuyor. Evet, bu yaşam sınırlı. Yani yarın ben de bu sınırlı yaşamın sonuna gelebilirim. Dolayısıyla kendi yaşamımla neler yaptığım ya da yapmadığımla ilgili düşüncelerin, hislerin şu anda canlanmış olması çok normal, çok doğal insanlık halleri. Ve gelen pişmanlık duygusunu da ölen kişi geri gelmeyecek olsa da pozitif bir hale dönüştürmek mümkün. Çünkü genellikle duygularımız tek taraflı, tek açıdan bakarak oluşmuş şeyler oluyorlar. Yani bizim penceremizden, bizim bakışımızla oluşturduğumuz duygular. Halbuki olayın kendisi çok daha farklı olabilir. Karşıdaki kişi, muhatap olan kişi o davranışa bizim hissettiğimiz şeyleri hissetmemiş olabilir. Onda çok farklı bir etki yaratmış olabilir. O yüzden her şeyden önce kendi içimizdeki duygulara Suçluluk hissi duymadan bakabilmek ve alan açabilmek, o pencereyi biraz daha genişletebilmek çok rahatlatıcı oluyor ve devrimsel de dönüşümler yaratabiliyor içsel dünyamızda. Ve dolayısıyla da bu tabii ki yaşamdaki tavır ve davranışlarımıza, seçimlerimize, kararlarımıza pozitif olarak yansımaya başlıyor. Şimdi bu konuyla ilgili olarak Yalom'un cümlelerine geri dönüyorum. Yalom demiş ki, çoğu kişinin ölüm anksiyetesi potansiyellerini gerçekleştirememelerinin verdiği düş kırıklığıyla körüklenir. Pek çok insan hayalleri gerçekleşmediği için umutsuzluğa düşer. Bu hayalleri kendileri gerçekleştirmedikleri için daha da üzülürler. Bu derin tatminsizliğe odaklanmak, ölüm anksiyetesinin üstesinden gelmede çoğu kez başlangıç noktasını oluşturur. Pişmanlığın değeri. Pişmanlığa kötü bir isim verilmiş. Genellikle telafi edilemez üzüntüleri çağrıştırsa da yapıcı bir biçimde de kullanılabilir. Aslında kendime ve başkalarının kendilerini var etmelerine yardım etmek için kullandığım bütün yöntemler içinde pişmanlık fikri en değerlisidir. Doğru bir şekilde kullanıldığında pişmanlık, daha fazla birikmesini engellemeye yönelik önlemler almanızı sağlayan bir araçtır. Pişmanlığı hem ileriye hem de geriye bakarak inceleyebilirsiniz. Eğer bakışlarınızı geçmişe çevirirseniz, gerçekleştirmediğiniz her şey için pişmanlık duyarsınız. Eğer bakışlarınızı geleceğe çevirirseniz, ya daha fazla pişmanlık duyma ya da pişmanlıktan görece arınmış bir hayat sürme olasılığını yaşarsınız. Ben genellikle kendime ve hastalarıma bir yıl, beş yıl ilerisini ve bu süre içinde meydana gelecek yeni pişmanlıkları düşünmelerini tavsiye ederim. Sonra gerçekten terapötik dönüm noktası olan bir soru sorarım. Şimdi yeni pişmanlıklar duymadan nasıl yaşayabilirsin? Hayatını değiştirmek için ne yapman gerek?